Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün kısa olacak çünkü Fed faiz kararı bekleniyor. Dün Fed konusunda beklentilerimi uzun uzun anlattım. 25 baz puan faiz indirimi bekleniyor. Burada Powell'ın söyledikleri önemli olacak diyebileceğim. Yani piyasada çok hareketli anlar olur. Çok sert satışlar gelebilir. Panik olmayın ya da çok düştü diye hemen de atlamayın, almayın. Bugün bir geçsin, yarın değerlendirme yapmak, salim kafayla değerlendirme yapmak daha doğru olacaktır. Şimdi genel anlamda beklentim benim 3 aydır neredeyse yerinde sayan altında, gümüşte yükseliş olmasıdır. Bu demek değildir ki yalnız bu bugün olacak, yarın olacak. Yani genelde beklentimiz bu yönde ama bugün Fed nedeniyle piyasada çok dalgalanma olabilir. Genel anlamda Nasdaq'ta daha fazla olmak üzere Amerikan borsasında yükseliş beklentim vardır. Bu demek değildir ki bugün Fed'den sonra işte S&P 500, Nasdaq coşacak, düşebilir. Yani bugünkü şeyleri bilmek mümkün değil ama genel gidişat, yani değerli metallerde, altında, gümüşte, Amerikan borsasında yükselişin devam etmesi beklentim. Amerikan 10 yıllıklarda da artık buralardan düşüşün gelmesidir. Böyle. Bunun tam tersi hareketler de bugün olabilir. Bugün anormal bir gün olarak nitelendirilebilir ve bir kenarda dursun bu bilgi diyorum. Canlı yayın olsa, biz Fed faiz kararı sırasında konuşsak böyle işte falan. Şimdi bunlar ilgi çekiyor. Anladığım kadarıyla BTC Haber TV'de de yapıyorduk canlı yayınlarda. İlgi çekiyor. Ama faydalı mı derseniz bence hiç değil. Hatta ki kafa karıştırır. Biz şimdi anlamadık. Uzun vade çıkacak diyorsun. Yön yukarı diyorsun, bak düşüyor falan diyor insanlar o zaman. Yahut düşecek diyorsun, bak çıkıyor diyor. O, sen konuşurken tam tersine dönüyor falan. Böyle bir faydası olmuyor bu işlerin. O yüzden yapmayı düşünmüyorum. Hatta ki belki de hiç haberim bile olmayacak. Çünkü dışarıda olacağım ben. Bugün takip etmeyeceğim yani Powell'ın ne dediğini. Yarın bakacağım. Şimdi BIST 100'e bakalım. Sata dönmüştü göstergemiz. Ondan sonra da iki defa daha denedi. Düşüş teyit aldı. Şu şekilde devam ediyor. Bu 9909 bu bölgede bir desteği var. Bu destekte tutunamayacak olursa 9592'ye kadar devam etmesini bekliyorum endeksin. Göstergeler sata döndükten sonra ben de mi satayım yoksa ama işte banka hisseleri önderliğinde yükseliş bekliyorum demiştiniz vesaire gibi şeyler oluyor. Bir şeyde yükseliş bekliyorsak Ömür boyu da beklemiyoruz ki. Yani Amerikan borsasında yükseliş bekliyor muyuz? 2025'te bekliyoruz. 7300 olmasını da bekliyor muyum? S&P 500'de bekliyorum. Ama ömür boyu yükseliş beklemiyorum ki, oradan sonra da satış gelmesini bekliyorum yani. Bu şekilde anlaşılmalı. Dow Jones uzun bir düşüşten sonra bugün bakın bayağı uzun soluklu bir düşüşten sonra Dow Jones bugün bir yükseliş var. Normal böyle bir şey çünkü Ekim'de de biz yaşamıştık. Orada da böyle uzun soluklu bir düşüş olmuştu. Arkasından böyle bir yükseliş olmuştu. Gene öyle bir şey yaşıyor olduğumuzu düşünüyorum. S&P zirvede yatay hareket. Orada da <clears throat> normal böyle hareketler olması. Nasdaq'ta da şöyle bakın. O 21.787 üstüne çıktı ama ondan sonra düşüş geliyor. Bu da normal. Belki bu 21.787'de gelecek, destek yapacak. Oradan yukarı dönecek. O zaman mesela alın diyebilirim. Şimdi altında da demin söyledim işte 3 aya yakındır yataylık var. Kanalın da böyle sonuna kadar neredeyse geldik. Bekliyoruz. Gümüşte de kanalın altına sarktık. Daha evvelden de kanalın altında bir gün iki günlük sarkmalar oluyordu. Kanalın demeyelim de buradaki trend çizgisinin altına sarkmalar oluyordu. Gene benzer şeyler olduğunu düşünüyoruz. Altın yukarı dönünce bunun da yukarı dönmesini bekliyoruz. Amerikan 10 yıllıklarda şu 4.40 bölgesinde dirençle karşılaşıyor ama geri gelmiyor. Belki Powell sonrası yarın böyle bir şeyler geri dönüş bekleyebiliriz. Bitcoin'de şöyle hafta sonu bu 101 bin, 102 bin seviyesi geçilmişti. Oradaki direnç geçilmişti. Şimdi biraz geri geldiğini görüyoruz. 102.825 burası zarar kes seviyesi Bitcoin'de, yoksa tutmaya devam edebilirsiniz. Ether'de 4000 bir kere daha geçilmedi. Zarar kes seviyesi 3780 bölgesi oluyor. Orası da üstelik destektir. Yani destek 3795, 3780 buralar destektir. Buradan yukarı dönme ihtimali de yüksektir. Ripple 2.5 üzerinde kalamadı. 2.5 üzerinde kalabilseydi yeni alım önerecektik. Kalamadı. Aşağı doğru geliyor. Zarar kes 2.34'te biraz altına şöyle 2.33'e koyabilirsiniz. Zarar kes bu şekilde devam edeceğiz. Yani iyi bir yükseliş oldu Bitcoin'de. Daha sonra altcoin rallisi de yaşandı kısa süreli. Şu anda durulmuş görünüyor hepsi. Fed'den sinyal bekleniyor ama özellikle Ripple tarafında çok iyi kazanıldı. Yani Daha gitmeyecek mi derseniz, yani gitmesini bekleriz ama gitmiyorsa da zarar kes seviyelerimiz belli. Karımızı alır cebe atarız. Kısa günün, kısa rally'nin karı diye bakabilirsiniz buna. Dediğim gibi yarın bir değerlendirmem olacak. Yarın sabahtan tabii ki piyasaya bakıp Twitter'da, X'te aboneler için bir yayın yapacağım. Ama onu da geç yapacağım çünkü sabah Sözcü TV'de Özlem Gürses'in konuğu olacağım. 10'da bitecek benim yayınım. Sabah 9'da başlayacağız. 8.45-9'da başlayacağız. 10'da bitecek. Gelip piyasaya da şöyle bir bakıp ondan sonra yani saat 11'e doğru falan o yayını yapacağım. Ondan sonra da akşam burada YouTube'da tekrar daha sağlıklı bir değerlendirme yapacağımı düşünüyorum. Çünkü Avrupa'yı da görmüş olacağız. O zaman Amerika'nın açılışını da görmüş olacağız. Ona göre kendimize bir rota belirleyeceğiz. Bugünlük de bu kadar.